Evet, öncelikle ABC Optik okuyucu kullanabilmek için abcoptik.com sitesine geliyoruz. Şuradan formlara karar vereceğiz. Burada gördüğünüz gibi farklı ebatlarda, farklı soru sayısına göre, sütun sayısına göre, cevap şıklarına göre formlar mevcut. Önce biz hangi formu kullanacağız? Ona karar vermemiz gerekiyor. Ben genellikle şuradaki 15 numaralı formları kullanıyorum. 15 numaralı formlarda işinize PNG formatında formlar var. Ya da bunu yazıcıdan alıp kesebilirsiniz, öğrenciye dağıtabilirsiniz ya da yazıcı kesip yazılı kağıdına yapıştırabilirsiniz. Ya da şu şekilde tek kağıt çıkartıp da yapabilirsiniz. Ben şuradan örnek vereceğim. PNG formatında indirdik. Şöyle PNG diyorsunuz. İndir deyince iniyor. Şöyle sağ tıkladığınız zaman resmi file kaydet diyorsunuz. Burada benim daha önce kayıtlı var. Onu var boş verin. Şöyle mesela bir Word belgesi açalım. Word belgesine cevap anahtarımızı yapıştıralım öncelikle. İndiği yere bir bakıyoruz. Neydi indiği yer? PNG. Şuradan buluyoruz. D diyoruz. Eklediğimiz, gördüğünüz gibi formumuz, cevap formumuz buraya eklendi. Bunu bozmuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Uygun yere, yazılıda uygun yere, yazılı kağıdında uygun yere kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz daha doğrusu. Bunu yapamazsanız, hani Word'ü iyi kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi bir çıktı alıp bunu makasla kesip yazılı kağıdına uygun yere yapıştırabilirsiniz de. Böyle de bir yöntem var. Programı kullanabilmemiz için önce telefonumuza kurmamız gerekiyor. Android Market'te ABC Optik Okuyucu diye yazdığınız zaman gelen ikonlardan buna tıklıyorsunuz ve benimki kurulu olduğu için kurduktan sonra aç diyorsunuz.
Program kurulduktan sonra şöyle bir arayüz çıkıyor. Arayüzde isterseniz buradan, isterseniz yukarıda gördüğümüz seçeneklerden testler, öğrenciler, sınıflar ve okullar bölümünden girebilirsiniz. Öncelikle bizim testle ilgili hazırlık yapmamız gerekiyor. Şöyle testleri açıyoruz. Şuraya yeni bir test oluşturacağız. Şöyle deneme diyelim. Bu testimiz daha önce size söylediğim gibi 15 numaralı 20 sorudan 5 şıktan oluşan bir test. Grubumuz iki grup olsun. Soru sayımız sabit zaten, bunları değiştiremiyoruz. Okulu daha önce belirlemiş olmamız gerekiyor. Sınıfımız da seçiyoruz. Mesela diyelim bir sınıfımız için olsun buradan ve kaydet diyoruz. Kaydettiğimiz zaman burada klasörsüz olarak geldi. Tıkladığımız zaman <clears throat> bu testin cevap anahtarını girelim isterseniz. Cevap anahtarını şöyle şey yapalım. Deneme usulü rastgele cevaplar girelim. Evet, kaydet dedik. Tüm cevap anahtarlarını tamamladıysanız okuma yapmak ister misiniz? Şu an hayır diyorum buraya. Çıkıyorum. Evet, tekrar geriye geldik. Burada gördüğümüz gibi sınıflar var. Buraya siz sınıf ekleyebilirsiniz. Sınıf şube ekliyorsunuz. Okulunuza ait tek okulsa zaten okulu en başta belirtiyorsunuz ve kaydet dediğiniz zaman o sınıflar eklenmiş oluyor. Şimdi okumaya geçelim. Ben testler diyoruz. Testler bakın buradan. Tekrar buraya tıkladık. Test okumaya devam et dedik. Burada bir tane daha önce doldurduğum bir test var. Şurada yaptığım zaman burada cevap anahtarını kaydetmek ister misiniz diyor. Böyle bir hata alırsanız hayır diyoruz. Geri gelmem gerekiyor. Neden böyle bir hata yaptık? Sol alt taraftaki cevap anahtarı sekmesi açık olduğu için bunu kaldırıyoruz. Çünkü bunu okuttuğumuz kağıdı cevap anahtarı olarak algılıyor. Biz oysa cevap anahtarını daha önce girmiştik. Tekrar okutuyoruz ve okuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi 9 tane salladığımız halde 9 tane doğru yapmışız. 11 tane yanlış yapmışız. Bunu Okumaya devam et diyoruz. Cevap anahtarını kapattık. Evet, otomatik algı. Ne diyor burada? Bu testte bu öğrenciye ait bir sonuç bulundu diyor. Çünkü aynı testi tekrar yaptığınız zaman onu otomatik olarak hatırlıyor. Buna gerek yok. İsterseniz yanlış yaptığınızı düşünüyorsanız tamam diyerek onun üstüne kaydeder. Böylece tekrar geri gelebiliriz. Buradan öğrencilere tıklıyoruz. Biz tek bir öğrencinin bilgisini girdiğimiz için sonuçları göster dediğimiz zaman burada sonuçların gösterildiğini görüyoruz. Ondan sonra öğrenciler tıkladığımız zaman tek bir öğrenci var. Sınıflar burada burada baktığımız zaman tek bir öğrenci olduğunu, diğer sınıflarda henüz veri girişi olmadığı için sıfır olarak görebilirsiniz. Buradan bu şekilde ayarlara giderek okuma ekranını, veri ekranlarını farklı şekilde kendinize göre istatistikleri alabilirsiniz. Farklı şekilde güncelleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim.